Madde kapılarının kapandığı, mana kapılarının açıldığı bir dönemdeyiz. Ahir zamandayız canlar. Kainatın yaratılış sebebi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Son peygamber ve son devir. Devir Muhammedi bilinç devridir. Zaman, uyanma zamanıdır. Güneş düşünce gücü, fikir gücü demektir. Ayetler akletmez misin, düşünmez misin, ne de zor aklediyorsun hitabı sana geldiğinde güneşin kozmik ışımaları da adeta nurun yansımasına delil gösterir gibi kainatı aydınlatarak bu beyanı her daim sana yansıtmaktadır. Güneş eril enerjidir. Ay dişil enerji. Güneş bilinçli yönümüz, görünür yani zahir yönümüz. Ay ise bilinç dışı yönümüz, batın yönümüzdür. Ayın dünya ile güneşin arasından geçmesiyle güneşten yansıyan kozmik ışıma kesilecektir. O saatler aydınlanma, uyanma saatleridir. Güneşin tutulması ile bilinçli alan kesildiği, bilinç dışı alan keşfedilmeye başlayacağı için birçok uyanış bu saatlerde gerçekleşmeye başlar. Tabii tutulma her ne kadar o an, o dakikada olsa da o ana bu bilinç ile girdiğinde bilincimiz üzerindeki etkisi bir yıl kadar etki etmeye devam edecektir. Tutulma anındaki bilinciniz, farkındalığınız, yaptığınız dualar bu nedenle çok önemlidir. Şüphesiz güneş ve ay Allah'ın ayetlerinden iki ayettir. Bu saatte eksik yönlerini keşfedip nur ve zahir esmalarını zikrederek Rabbin görünür alemdeki tecellisini tefekkür edip batın esması ile de iç aleminize dalıp murakabe yaparak veya meditasyon yaparak yaptığınız meditasyon içerisinde aydınlanma ve uyanmanız için daima Rabbim ilmimi artır, Rabbim hayretimi artır şeklinde zikirde bulunup olumlamalar yapmanız, bilinç dışı alan kayıtlarınızın size açılması için çok önemlidir.
Güneşin tutulması, batın yönümüze dönmemiz gerektiğini, bilinçaltı alanımızdaki problemlerimizden arınma zamanının geldiğini hatırlatır. Bilinç düzeyinde gelen ışımanın kesilmesiyle artık bilinçaltına daha kolay erişme, yönelme anıdır güneş tutulması. Böylece zahirde olan tutulma, batındakinin açığa çıkmasına vesile olur. Tıpkı insanı zahiren beden olarak görürüz de onunla iletişim kurdukça o canın bu alemdeki rengini, dokusunu, ruhunu, kısaca batın yönünü keşfederiz. Dışının güzelliğiyle karşılanan insan bu sefer içindeki güzellikle uğurlanır. Yeryüzündeki ışığın kaynağı güneş olduğu gibi varlığın kaynağı da Allah'tır. Bütün nesneler var olmak için ona muhtaçtır. Bir nesne olarak güneş, Yaradan'ın nur ve zahir esmalarının tecellileridir. Bu görünür alemde nurun kaynağı ve yansıması bakımından güneş, Allah'ı, karanlık ise mahlukatı temsil eder. Bu açıdan bakıldığında İbnül Arabi'nin düşünce sisteminde güneş, varlığın birliği ve mahlukatın Allah'a muhtaçlığının sembolüdür. Güneş ışığı ayda tezahür ettiği gibi Cenab-ı Hak da isim ve sıfatlarıyla mahlukatta tecelli eder. Bu açıdan güneş Allah'ın, ay ise halifesi olan insanın sembolüdür. Güneş ışınlarıyla ayda tezahür ettiği gibi Allah da celal ve cemali isimleri ve sıfatlarıyla insanda tecelli eder. Böylece ay güneşe ayna olduğu gibi insan da Allah'a ayna olur. Güneşin tutulması ilim ve mantık ışığının tutulması gibidir. sekiz Nisan günü güneş tutulması Koç burcuna rastladığından bu tutulum özellikle Koç burcu sakinlerinin beyninde şok etkisi yaparak daha sonraki süreçler için yanlış yorumlar ve önemli mantık hatalarına düşmelerine yol açabilir. Ve diğer burçlarda güneşe olan açıları oranında bu durumdan etkilenebilir. Bu durum ilahi sistemin mekanizmasının işleyişi ve sistemin sünnetullahının bir sonucudur. Güneş tutulması ile doğal ve doğal olmayan afetler, sosyolojik problemler artabilir. Alemde bir şey iki anda görünür. Birinde doğar, diğerinde ölür.
Bilincimiz, bedendeki biyoelektrik enerjinin verdiği güçle belli bir ışınsal dalga yayar. Bilincimizin yaydığı bu ışınsal dalgalar bir yandan bizim ruhumuza kayıtlar gönderir. Bilincimizdeki tüm kapasite, bilgi, idrak, ilim bunlar potansiyel enerji olarak bilincimiz tarafından ruha kaydedilir. Güneş suret ve mana ayrımını, zahir batın, öz, kabuk, gerçek gölge gibi bu ayrımları insanda açığa çıkarır. İbnül Arabi, güneş tutulmasının akıl tutulmasının temelidir der. Güneşin tutulması esnasında sünnet olarak kılınan namaz, tutulan aklın yeniden Rabbine dönerek onunla konuşmaya başlaması anlamını taşıdığından bahsederek, devamla güneş tutulması esnasında akıl tutulması arasındaki perdelerin kalkması için de dua ve yakarışta bulunmak gerektiğini izah eder. Güneş tutulması sekiz Nisan iki bin yirmi dört Pazartesi gerçekleşecek. Tutulma Amerika kıtası, Antarktika, Alaska ve Kuzeydoğu Rusya'dan izlenebilecek. Ancak Türkiye'den gözlemlenemeyecek ama bilinç dünyamızı etkileyecektir. Tekrar görüşmek dileğiyle Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahu ve Berekatuhu.